Enflasyon verisi açıklandı. Aylık %3,23. Beklenti ise 2,47 idi. Yani beklentinin üstünde bir enflasyon geldi maalesef ki. Şimdi ne olacak? Enflasyon beklentiden yüksek geldi. Faiz indirimi hayal mi oldu? Merkez Bankası bu faiz kararını pas mı geçecek? Borsayı nasıl etkiler? Politika faizi şu anda %40,5. Kurul enflasyon gerçekleşmesi ve eğilimi bozulursa gereken sıkılığı sağlayacağını vurguluyor. Bugünkü veri Ekim'de ek indirim ihtimalini zayıflatır. Pas geçme veya daha temkinli. Sıradaki toplantı 23 Ekim'de. Karar 31 Ekim takvimde. Bu sürpriz veri o toplantıya kadar beklentileri indirimden bekle göre kaydırabilir. Faize duyarlı sektörler borsadaki bankacılık, GYO, dayanıklı tüketim indirim beklentisi zayıfladığı için ilk tepki negatif olabilir. Tabi sanayi için de negatif ama bunlar tabi daha bağlı faize. GYO, banka. Senaryolar pas geçer Merkez Bankası. Bugünkü sürpriz sonrası en olası senaryo pas geçmesi. En yüksek ihtimal bu. Yol haritası vurgusu. Sınırlı indirim. Evet, belki çok düşük bir indirim belki olabilir diyor. Çünkü döngü başladı. Bunu da ihtimal olarak görüyor ama tabii en yüksek ihtimal pas geçmesi. Bu ikinci ihtimal. Peki bunu neye dayanarak söylüyor bunlar? Bakın burada link koymuş. Bunu açtığımızda 11 Eylül 2025'te o zamanki Merkez Bankası'nın faiz kararı toplantısıyla ilgili buradan çıkardığı sonuçlara göre bu tahminleri yapmış. 29-31 Ekim öncesi Merkez Bankası iletişimi ve ara veriler, anket beklentiler, kredi büyümeleri bunları takip et diyor. Endeksin grafiğine baktığımızda endeks tam tarihi zirveye geçmişti. Oradan bir daha geri saldı. Bir daha iyi bir tepki gelmişti ama bugünkü veri sonrası bugün yine eksi. Destek neresi? Bakın şuradaki şu döndüğü yer mor çizgiyi takip ettiğimizde şuradaki mor çizgi 10.900. 10.900'ün altı negatif, üstü pozitif. Şu anda altında kapatmış. Ne demek? Demek ki biraz daha düşüş devam edebilir. Peki nereye kadar düşebilir? Hareketli ortalamamız. İlki 20, ikincisi 50. Bunu kıl payı aşağı kırdı 50 günlüğü. Sıradaki destek 100 günlük fiyat ortalaması. O da şu anda 10.550'de ama o da zamanla yukarı çıkıyor. O şöyle yukarı çıktıkça, endeks şöyle düştükçe 10.800 gibi ortalarda buluşabilirler. Peki bu da kırılabilir mi? 200 günlüğe geri gelebilir mi ki o şu an iyice aşağıda 10.200. Evet, bence bu da ihtimal dahilinde. Çünkü faizler hala yüksek. Faiz %40 sa o zaman borsa zayıf. Faizler %25'e inene kadar borsa çok güçlü olmaz. Ha, beklentiyi fiyatlıyor 6 ay sonrası şu olabilir ama yapmak zorunda değil bunu. Dinlenebilir. O yüzden daha kötü şeylere de hazırlıklı olmak lazım. Normalde daha pozitif konuşurdum. İşte nasılsa döngü başladı, faizler iniyor. Faizler indikçe piyasa iyi olacak. Ama bu enflasyon verisiyle faiz inmeye de bilir. Yani önümüzdeki pas geçilebilir. Ha, bunu pas geçer. Bir sonrakinde artık siyasi yukarıdakilerin, büyük eniştelerin emriyle düşük gelir. Her şey güzelleşir. Ülke böyle çok iyi hissederiz. Alım gücümüz şu bu.
Nasılsa benzin her seferinde 50 liralık benzin alıyoruz nasılsa. Bu yüzden sorun yok. Tabii işin esprisi. Bir sonraki veriler iyi gelir. O zaman faiz inmeye devam eder belki veya daha sert iner belki. Yaşayıp göreceğiz ama önümüzdeki 1-2 aylık süreç bir tık zayıf geçecek gibi. Özellikle bu ayki toplantıda pas geçilirse faiz borsa 1-2 ay pek bir şey yapamayabilir, yani zayıf kalabilir. Peki ne yapalım? Elimizdeki her şeyi şimdi satalım. Şimdi bu zor soru. Yani ben böyle bir şey diyemem. Bir de zaten 1-2 ay için niye satıyorsun? Bence döngü önemli. Döngü başladıysa indirimler başladı. Tamam, borsada alım yaptın, güzel. Tamam, 1-2 ay duracak şimdi belki. Tamam, sonuçta ama başladı, tepeden iniş başladı. Bu yüzden bence hani 1-2 ay için bir şey satmak bana mantıklı gelmiyor. Ama işte eli hızlı traderlar vardır aramızda, hemen o geçiş yapabilecekler vardır. Onlar yapabilir bu geçişleri. Eğer 200 günlüğe değerse endeks, şu anda buralarda ama bu da zamanla yukarı çıkıyor. Eğer şu turuncu çizgi 200 günlüğü siz de ayarlayın, kurun, bakın. İyi bir alım fırsatı olur. Ha, şu an buradan alalım mı? Bence alım yapmak isteyen buradan almaz. Endeks biraz da salabilir. Şöyle bir 3 hafta bir ay bir beklesin bence. Ama tabii ki önemli olan, biz burada endekse yatırım yapmıyoruz. Hisseye yatırım yapıyoruz. Falan hissede güzel bir fırsat bulursun. Falan hisse diptedir. Onlar ayrı. Hisselerdeki fırsatlar kazandırabilir. Evet, genel bir piyasa değerlendirmesi bu şekildeydi. Herkese iyi hafta sonları.